Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tam da bizim istediğimiz gibi yepyeni bir seri geldi. Ama neden bizim istediğimiz gibi? Çünkü serinin ismi Yüksek Performans. Ve bu seride abi yok yok 80 puan aldığımızda seri ilerlemesinde Ferrari 599 XX'i veriyor. Ve 160 puanda da McLaren F1'i veriyor abi. Şu an yaz sezonundayız. Şimdi sezon yorumlamasını tabii size yapacağım. Ama burada 20 puanda Huracan STO var. Ve 40 puanda da bu aracı gerçekten çok merak ediyorum. KTM X-Bow GT4 aracı var arkadaşlar. Horizon. Yeni bir bakış açısı. Çok da mantıklı be. Forzathon haftalık mücadelede arkadaşlar 2013 Ariel Atom V8 500 aracına sahip olun ve sürün diyor. Peki. İkinci kısımda hız kapanlarında 6 yıldız kazanarak bu hızı kendiniz deneyimleyin diyor. Bu da kolay. Anlatacak bir şey yok burada. Üçüncü kısımda burası komikmiş. Bu sınırlı sayıda üretilen arabadan sadece 25 adet üretildi. Ama milyonlarca Forza Horizon oyuncusunda var değil mi? Fotoğrafını çekeceğiz abi. Kolay bu. Dördüncü kısımda da bir yol yarışı etkinliği kazanacağız. Forzathon haftalık mücadele gerçekten çok kolay arkadaşlar. Şimdi Forzathon günlük mücadelelere geçtik. Burada da çok böyle ekstrem bir görev yok arkadaşlar. Stadyumu ziyaret edin diyor. Herhangi bir modern süper spor aracında bir hız bölgesinde 5 yıldız kazanın diyor. Arabaları filtrelemeyi unutmayın modern süper spor aracına bakarken. Burada sadece çeviri ile ilgilidir o. Bir hız bölgesinde 5 yıldız kazanın diyor. Bir bölgede 5 yıldız kazanamayacağımıza göre yani belki aynı bölgede git gel git gel geçe geçe 5 yıldız kazanacağızdır ama benim tahminim herhangi bir hız bölgesinde hepsini yapa yapa toplamda 5 yıldız kazanın. Pırıl pırıl herhangi bir yol yarışında 3 temiz yarış yeteneği kazanın. Ya çarpmadan gidin, o halloluyor zaten arkadaşlar yol yarışında. Herhangi bir rally canavarı aracında kanguru yeteneği, adından da anlaşılacağı üzere zıp zıp abi uça uça gideceğiniz sürekli. Herhangi bir sınırsız arazi aracında bir toprak yarışı etkinliği kazanın. Bu da kolay. Herhangi bir aracın gövdesini boyayın. Bu da kolay. Herhangi bir ekstrem pist oyuncağı aracında bir Horizon Arcade'i tamamlayın diyor abi. Yani bu görevler tabii, bu görev biraz en azından arcade tamamlama biraz uzun oluyor ama olsun, anlaşılmayacak bir şey yok. Şimdi Forzathon mağazasında da 600 puana Lotus Elise GT1'i veriyor. Bu araç gerçekten çok acayip yol tutuyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bende var. Burada R8 V10 Plus veriyor 250 Forzathon puanına. Şu Extreme sarı yarış takımı da güzelmiş bu arada. Horizon Arcade 3 puan alıyoruz. Deneme yarışında Lancer GSR 99'u veriyor. O da bir efsane. Event Lab'de birinde 911 turbo veriyor 82 model. Diğerinde de süper şans çarkı veriyor. Gerçekten hani 90'lar ve 80'lerdeki 911'lere hastayım arkadaşlar. Tehlike işaretinde hız kapanında ve hız bölgesinde süper şans çarklarımız sabit her zamanki gibi arkadaşlar.
Ve burada Corvette'in önünde sezonluk şampiyonası var. Porsche 911'i veriyor 2019 model ve burada bir efsane F10 BMW M5 2012 model düpedüz korkuda saklanmak sezonluk şampiyonasında da bunu alıyoruz. Çok acayip arabalar var arkadaşlar. Gerçekten bayıldım yani arabalara. Hele birazdan bir gelen kutusunda bir iletiyi göstereceğim size. Forza tarafından yollanan, o da çok acayip. Hazine avında hiper araçlar otoyoldaki diğer araçların yanından kıl payı geçtikleri için 5 kat daha çekici diyor. Burada Jesko'yu göstermiş ama herhangi bir hiper aracı aldığımızda olması lazım. Kesin oluyordur arkadaşlar ve araçların yanından biliyorsunuz silme çok yakın geçtiğinizde kıl payı geçiş yeteneği kazanıyorsunuz. Ondan sonra da hazine açılacaktır abi. Burada otobanda Jesko ile yapmış. Siz bence nerede yaparsanız yapın olacaktır. Fotoğraf mücadelesinde Buenos Vistas oyuncu evinde 2017 Ferrari 812 Superfast'i fotoğraflayın diyor. Ödül olarak da dünyanın en hızlısı Forza Link ödülü veriyor. Zaten bu oyuncu evini bilmeyeniniz yok arkadaşlar. Haritada sol tarafta, sol alt taraflara doğru Buenos Vistas oyuncu evi abi. Burada gösterecek veya görevi yapacak bir durum yok. Öbür ekstrem hani sanatçıların koyduğu fotoğraflar gibi basit zaten. Horizon açıkta 2013 Dodge Viper veriyor. Aylık rakipler biliyorsunuz arkadaşlar, seride bir kere yapıyorsunuz. 4 sezon boyunca buradan size sürekli 4 puan 4 puan şeklinde geliyor. Şimdi çok güzel bir şey yapmışlar. Zaten Hot Wheels görevleri sağ taraftaydı ama Rally Adventure sol taraftaydı. Hepsini sağa atmışlar. Güzel olmuş abi bence bu. Rally Adventure görevlerinin birinde hız kapanı var. Süper şans çarkı veriyor. Diğerinde de abi sezonluk şampiyonu Subaru Boogaloo karalama hırka veriyor. Hot Wheels görevlerinde drift bölgesinde süper şans çarkı, hiper performansta da Lambo Huracan Performante veriyor. Gerçekten çok acayip arabalar var arkadaşlar. Horizon Super 7'da bu defa süper şans çarkı veriyor tamamladığınızda arkadaşlar. Şimdi ama en önemli yere şu ileti kutusundaki mesajı size bir göstereyim. Zaten görüyorsunuz siz onu diğer sezonlara bakınca ama ben gene de söylemiş olayım. Bu yüksek performans serisine özel arkadaşlar. Bakın bütün sezonlarda verilen arabaları koymuşlar. Ve bir sonraki sezonda Porsche 935 var. 20 puan aldığınızda ve abi ondan sonra benim hassas noktam, benim gerçekten tek istediğim araç bu arkadaşlar. En çok sevdiğim araç, çok sorununuz oluyor. 2021 Audi RS6 Avant. Bunu modifiye etmek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Son sezonda da 2021 Porsche Mission R'ı veriyor 20 puan aldığımızda. Burada zaten ben normalde göstermiyorum biliyorsunuz ama bakın sonbahar sezonu, kış sezonu, bak RS6 orada duruyor. Ve burada da abi ilkbahar sezonundaki arabaları görebiliyorsunuz. Bence çok acayip arabalar var. Sabırsızlanıyorum abi bu arabaları toplamak için. Özellikle dediğim gibi hassas noktam o 2021 RS6 buraya gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu size nasıl hazırladım bilemezsiniz. Gerçekten çok zorlandım. Hem üst tarafımda hem yan tarafımda abi bir tadilat çalışması var.
Arkada sürekli matkap sesleri, bak şu anda da hafif ses geliyor ve sürekli matkap durduğunda konuşuyorum. Tam konuşurken matkap sesi girince durup bir daha çektim şu sahneleri. Çıldırdım ya, şu videoyu hazırlarken gerçekten çıldırdım, hepsi sizin için. Çok emek var. Bir like'ınızı alırım, bir aboneliğinizi de alırım abone olmadıysanız. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.